Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün bu burçlar nedir, nasıl, burçların özelliklerine bakacağız. Sizinki hangisi ise yoruma yazın ve kendinizinkine de bakın. Kıskancını ölen ama belli etmeyen burçlar. Hadi bakalım başlayalım. Evet. Oğlakmış. Oğlak kıskancı çok şeymiş. Akrep, boğa. Evet, ben kıskançmışım. Ben boğayım. Hadi bakalım. Bu burçları üzmeyin, güldürün. Her burcu üzmeyin, güldürün yani. Saçma bir şey bu. Geç bunu. Her burcu sevindirin yani. Burçların mutluluk oranı. Evet. Bakalım. Başak %18, Terazi %5, Akrep %29, Yay %12, Kova %14, Balık %47. Ben yokmuşum. Burçların içine dert olan şeyler. Neymiş bakalım. Kova hakkı yenen, aslan, oğlak boşa geçirdiği zaman, yengeç istenmediği şey falan. Çok hızlı geçiyor, ben anlamadım. Burçlar sevgisini nasıl gösterir? Nasıl gösterilmiş? Terazi yanında olarak, akrep kıskanarak, yay sürpriz yaparak, oğlak zaman ayırarak, kova göstermez. Balık fedakarlık yaparakmış. Burçlarda unutmayacağımız şeyler. Terazi dürüstlüğü, koç bakışı, balık masumiyeti, kova sesi, ikizler temiz kalbi. Kardeşim çok temiz kalpliymiş. Yay, boğa kıskançlığı mı? Ben kıskanç değilim yani, kimseyi kıskanmadım. Akrep içtenliği, aslan iyi niyeti, burçların şerefsizlik oranı. Bakalım. Başak %60, Oğlak %50, Akrep %44, Aslan %70, Boğa %55. Evet, %55 şerefsizmişim. Yengeç %80. Yengeçle arkadaş olmayın arkadaş. Burçların sevgisini nasıl gösterir? Part 1. Gene yapmışlar. Koç savunarak, boğa sahiplenerek mi? Ne demek onu bir yorumlara yazar mısınız? Ben anlamadım. Sahiplenerek ne? En sakar burçlar. Yani arkadaş olarak galiba. En sakar burçlar. En başta ben çıkacağım. Bakın izleyin. Evet, ilk başta ben çıktım. <laughs> Terazi, akrep, boğa burcu olanlar yoruma yazabilir mi? İkizler, balık. Kardeşimle biz çok sakarmışız. Aslan.
Burçlar yüzde kaç manyak? Yay %100, İkizler %80, Başak %35, Oğlak %85, Akrep %100, Terazi %15. Ben de manyağım. Mesela geçen de bizim spor salonunun içine taş atmıştım. Bu aralar burçların ne ihtiyacı var? Koronavirüsten bahsediyor. Balık müziğin ihtiyacı, koçun uyku, terazi ilgiye, yengeç sarılmaya, ikizler çikolataya, oğlak sevgiye, başak paraya. Niye para, ne yapacağım parayla? Her zaman mutlu olan burçlar. Bakalım ben var mıyım? İzleyelim. Hadi. Hadi sene. Hadi daha. Ha, oğlak. Oğlakmış. Akrepmiş. Aslanmış. Başak. Kova. Terazi. Ben yokum. Burçların mutluluk oranı. Koç %1. Boğa %100. Çok mutluyum. İkizler %1. Nasıl ya? Kardeşim mutsuz mu yani? Aslan -10. O ne ya? Aslanlar hep mutlu. İçi darmadağın olan burçlar. Aslan, Oğlak, Kova, Akrep, Boğa. Nasıl? Bir dakika. Çok mutluyum ama içim darmadağınık. Böyle bir şey olabilir mi? Çok saçma olmuş bu. Etrafa neşe saçan ama kalbi kırık olan burçlar. Ha. Mesela siz çok kötüsünüz ama diğerlerine mutluluk veriyorsunuz. Oğlak, Başak, Balık, Akrep, Koç, Yay, Boğa. Evet ben varmış. Bir şey diyeceğim. Onlar yan yana arkadaş olurlarsa ikisi de üzülmezler. Beyin bedava. Burçların senden nefret ediyorum cevabı. Ben yoksam ben söylerim. Kim sorguladı? <laughs> Ay, imkansız mükemmelim. Ben yokmuşum. Benim cevabımsa bana ne? Yani bana ne yani? Başka ne diyebilirim ki? Bana ne? Burçların anlamları. Hadi bakalım boğa var mı? Boğa varsa harika. Part 2 bak, part 1 de olabilir, o yüzden üzülmeyin yok diye. Boğa bağımlılıktır. Benimki bağımlılıkmış. Anlamı bağımlılık. Mesela ders çalışmaya odaklanırsam bağımlılık yapar. Harika fikir. Farkında olmadan yaptığı şeyler tatlı olan burçlar. Terazi, akrep, yay, ikizler, oğlak, kova, yengeç. Ha, bu kadar. Ben yokmuşum. <laughs> Burcuna göre en yakın arkadaşın nasıl biri? Boğa kara gün dostu. Arkadaşlar benim şöyle bir arkadaşım olmadı.
İkizler aşırı konuşkan. Balık koşulsuz seven. Kova tam bir deli. <laughs> Akrep güvenilir. Yay eğlenceli. Terazi fazla samimi. Dışarıda yürürken herkesin dönüp baktığı burçlar. Ben var mıyım? Bakalım. Balık. Balık. Başak. İkizler. Akrep. Koç. Artık aşka inanmayan burçlar. Başlarım aşkınıza. Terazi. Yengeç. Aslan. Başak. Boğa. Yalnız yaşamadan nereden bileceksin? Sen hepsi misin? Burçların sinirlenme derecesi, hadi bakalım. Benim %100. Kontrolsüz Cem'de. Ya kimseyi dinlemeden kolayca %80. Oğlak deliriyorsa sebebi var %60. Kova az biraz yani. Ha bak, ben benimkini söyleyeyim. Ben sinirlendiğim zaman benim sinirlenme yüzdem %100 yani. Ben sinirlendim mi sinirlenirim yani. O ne demek diye soracaksanız. Yani sinirlendim mi daha sinirimi atana kadar durmam yani. Atmak için de bağırırım mesela. Mesela zor bir şey yapıyorsam bağırırım, böyle rahatlarım. Ondan sonra onu kolayca yapabilirim. Böyle olanlar varsa videoyu beğensinler. Burçların anlamları, dur. Videoyu durdurmuşum. Neymiş bakalım. Akrep yokluğu koyandır. Terazi hayattır. Başak zarafettir. Aslan tutkudur. Yengeç masumiyettir. İkizler heyecandır. Benimki zaten part 2'de vardır. Derdi olup da kimseye söylemeyen burçlar. Benim olmadığı için söylemem <laughs> yani. Başak, Yengeç, Akrep, Balık. Ana boğa yokmuş. Boğa var mıydı lan? Yalandan gülen burçlar. Yani aslında çok üzülüyorsunuz ama gülüyorsunuz. Oğlak, Aslan, Boğa. Aa, Başak Boğa var bakın. Arkadaşlar şurada Başak vardı. Bakın şurada Başak yazıyor gizlice. Başak Boğa geçiyor hemen. Ama Başak var. Akrep, Yengeç falan işte. Burçlara göre aşk mı para mı? Bana göre para. Yani çünkü para aşkı satın alabilir. Yay aşk. Yengeç paraymış. Akrep para. Aslan aşk. Başak para. Asla pes etmeyen burçlar. Hadi bakalım ben var mıyım? Boğa birinci. Hadi bakayım. Asla pes etmiyormuşum. İkizler kardeşim de hiç pes etmiyor. Aynen o doğrudur. Burçların olumlu özellikleri. Koç cesur ve pratik zeka. Boğa sevgi dolu ve sakin.
Yanlış biliyorsunuz. Ben sakin değilim. Yanlış da o. Arkadaşlar engelli arkadaşlarımız içinse şey yapacağım. Böyle altı alt yazı koyacağım. Araştırmalara göre dünyanın en dayanıklı 5 burcu. Hadi inşallah boğa vardır. Yengeç. Koç hadi çık. Boğa yes ve dayanıklıyım. Zaten doğru kendim biliyorum da. Aslında bunlar galiba sizi ne demek? Ben onu söyleyeyim ya. Motivasyon galiba öyle bir şeydi. Ha, dur bir dakika. Burcuna göre hangi hayvan mısın? Benimki kurt yani. Bir sürü teste girdim. Hangi hayvansın? İçinde hangi hayvansın diyor. Hep kurt çıktı yani. Bu saçma. Burçlar sinirlenirse ne olur? Yengeç eşyaları kırar. Aslan başka insanın canını acıtır. Yani döver yani. Koç kendini. Boğa bağırır evet. Sinirlendiği zaman hem bağırırım hem döverim. Gözü kapalı güvenebileceğiniz burçlar. Bakın. Çok önemli. Arkadaş seçerken iyi olun. Aslan, oğlak, terazi, boğa. Aha. Evet yani güvenebilirsiniz bana yani böyle boğaya, ikizlere güvenebilirsiniz. Siyah renge aşık olan burçlar. Yani herkes siyah sevebilir yani. İkizler. Burcu yok bunun. Saçma. Oğlak. Ben de siyah seviyorum mesela. Akrep. Siyah mesela hoş bir renk. Kıskanınca çıldıran burçlar. Ben kıskanmam. Asla kıskanmadım ve kıskanmanın ne olduğunu hiç bilmiyorum. Akrep, balık, oğlak, <laughs> İkizler. Bak kardeşim kıskanıyormuş. Yay. En iyi niyetli burçlar. Melek işareti. Bakalım. Başak, Oğlak, balık, akrep, ikizler, koç. Bu kadar. <laughs> Ben boğa yok. En çok kazık yemiş burçlar. Başak, akrep, oğlak, yay, terazi, balık. Arkadaşlar kazın nasıl olduğunu bir önemi yok. Kazığın kimden geldiğinin önemi var. Bu lafımı unutmayın. Kolay affetmeyen burçlar. Ben varım. Ben varım. Kolay affetmem. Koç, oğlak, yay, boğa. Evet. Kolay affetmem. Balık. Yani beni Burçların sakladığı şeyler. Bakalım herkesinki açığa çıkacak. İkizler dertleşmek isteğini. Aga be. Boğa sevgisini, benim sevgim gizliyormuşum. Akrep yemek istediğini. <laughs> Başak gözyaşlarını. Aa Başak. Başak sen neymişsin ya? Evet. Burçlar TikTok 2'yi bunu bir sonraki videoda yaparız. Görüşürüz. Bay bay.